Evet, bugün Smart Tools tamir setini beraberce yapacağız. Arkadaşlar hazır bir vaziyette bekliyorlar. Hadi bakalım başlayın.
Bakın oradalar.
Onlar neyi?
Ayak parçası.
Tamam, tezgahın ayakları yani.
Bir de bu lazım.
Hadi bakalım.
Şu an.
Evet, ilk önce ayaklarını taktınız mı?
Taktık.
Oo, masa güzel oldu. Tamam, şimdi devam edin bakalım.
Şimdi sarı parça gerekiyor.
Yani şuradaki tezgahın karşısındaki parça. Hadi bakalım, kolay gelsin. Evet, orayı da fazla bastırmıyoruz değil mi? O oraya oturuyor. Kolay çıkabiliyor, kolay takılabiliyor.
Ama evet.
Şimdi nereye takıyorsunuz?
Tamam. Şunu takacağız.
Oraya bakalım.
Arkadaşlar bu parça ne, çok merak ettim ben.
Galiba şunu.
Ha, şurada.
Hadi bakalım.
Ay.
O bir çekmece mi? Hadi bakalım.
Galiba ama sığmıyor.
Bir bakalım nasıl yapılacak.
Hayır. İlk önce bunu çıkarmamız lazım.
Ha, ayağı çıkarıp öyle mi takacağız? Bakalım. Evet.
Ayağı çıkarmadan da esnetilerek takıyoruz.
Şu ayağını esnettiniz biraz.
Evet.
Sonra o maviyi oraya taktınız. Şimdi ön tarafını takıyorsunuz. Onun bir çıkartması var değil mi?
Evet.
Şöyle Smart Tools yazan şu çıkartma.
Evet, burada.
Bakayım.
Ters takmışız.
Olsun, hemen düzeltelim.
Yaptık.
O maviye taktın değil mi onu da? Hı.
Evet ama biraz sağlam olmadı.
Sağlam, yeteri kadar sağlam. Bu plastik olduğu için bu kadar. Sen yan cebi mi takacaksın Dila?
Şimdi de cep takacağım.
Tak bakalım. Hı.
Ama bana bir konuda yardımınıza ihtiyacım var.
Tamam takıldı.
Aferin.
Arkadaşlar size çok komik bir şey göstereceğim.
Hı.
Mesela işimiz şimdi bitti.
Hı.
Artık işim bitti.
Tamam mı?
<laughs>
<laughs> Sen neyi yaptın?
Ben de bu açılan kapanan şey.
Hadi bakalım, çok güzel. Devam.
Ama bu bundan daha sağlammış.
Evet.
Çok güzel.
Oo, mengeneyi oraya koydunuz.
Bize 4 tane vida lazım.
Şimdi vidalayacaksınız öyle mi?
Ben vidalamak istiyorum.
Mengene orada vidalanmış. Hadi bakalım.
Ben vidalayacağım.
İkiniz de birer birer vidalayın. Aferin.
Zorunda kaldım.
Evet, burada eğer ki bu mengeneyi buraya bağlayacaksak, sabitleyeceksek şu ayaktan önce yapmamız gerektiğini fark ettik. Ayağı geri çıkardık. Şimdi bunu buraya sabitliyoruz.
Evet.
Somunları.
Ediz'e bakın. Ediz artık tamire başladı.
<laughs> O zaten tamirci. Maşallah. Hadi bakalım. Evet, bunu buraya sabitledik. Onları oraya koyduk, değil mi?
Şimdi artık son kısmını ben yapmak istiyorum.
Şu karşıya vidaları mı asacaksınız?
Aslında ben asacağım.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Kolay gelsin. Hadi beraberce şu son çıkartmayı da yapıştırın. Ustacığım sen ne yapıyorsun ya? Hadi bir tanesini kim yapıştırdıysa diğerini öteki yapıştırsın.
O çıkarmayı da ben yapacağım.
Hadi bakalım.
Ben. Şimdi de Ya Dila oralara yapıştırma.
Azıcık aşağısına olabilir belki.
Bak. Görünüşe göre hiç anlamamış.
Çok güzel. Bir daha, bir daha dur sakin. Ablalar çalışıyor ciddi ciddi. Sen ne yapıyorsun? Sen de oynuyorsun.
Ya yine.
Evet. Evet. Burayı da biraz paslaşarak yaptık. İki abla biraz krize dönüştü ama oraya buraya artık bitti. Şu küçük adam sen ne yapıyorsun? <laughs> O da bana da yaptırın deyip duruyor. <laughs> Olsun kızım, oynasın onunla, bir şey olmaz.
Hayır. Arkadaşlar her bir vida tek olmaz. Çift olur. Yani bir somun bir de vida gerekir.
Evet. Yani bu tarafına vidayı takmayla bir şey olmaz. Ne yapacak?
Ve buraya da.
O onu sıkıştıracak, somun olacak. Döndür bakalım. Evet. Oradan döndürürken bu taraftan da tutuyorsun.
Dur Ediz.
Değil mi? Sonuna geldiğinde artık sıkışmış olacak. Burada da ustamız çalışıyor.
Yani gitmeye çalışıyor.
<laughs> Çok güzel.
Dila eksi yakalamamız gerek.
Bak. Bak artık sıkıştı değil mi? Duruyor mu?
Evet. Evet.
Tamam.
Lazım.
Aferin size. Bitirdiniz mi sonunda?
Evet bakın.
Çok güzel.
Bu çok güzelmiş.
Tamir oyuncağımız tamamlandı.
Bye bye. Bye bye.
<laughs> Hoşçakalın.
Bye bye.
<laughs>